Heh. Ayrılmam bir yere, hepiniz durun burada. Evet hocam.
Evet, Şırnak Dereler Komando Birliği dördüncü buluşmasında Sinop Gerze'deydi. Evet, Cemal arkadaşımızın organizasyonunda bugün e, final yapıyoruz. E, neredeyiz? Erfelek Tatlıca Şelalelerindeyiz. E, günü onunla sonlandırıyoruz ama akşam yemekle birlikte olacak. Ben bütün arkadaşlarım adına kendisine bu organizasyon için teşekkür ediyorum. Seneye Edirne'lilere teşekkür edeceğiz.
Başkanım var mı konuşmak istediğin bir şey var mı?
Al Edirneli de geldi, gel. Gel, gel Edirneli biri burada.
Senin de görüşlerini alalım ha.
İbrahim nerede Mardin? Yok mu?
Benim de görüşlerim, arkadaşıma çok teşekkür ederim.
Gel İbrahim sen de gel. He.
Ee, bir dahaki sene içinde bayrağı bize teslim edecek inşallah. Bütün arkadaşları Edirne'ye bekliyoruz.
İnşallah hayırlısıyla.
Var mı konuşmak isteyen? Canlı yayındayız ha.
İbrahim var mı konuşmak istediğin? Bütün arkadaşlar beni onur ettiler.
İbrahim nerede?
Her birisine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Durup şelalenin önünde bir fotoğraf çekilelim.
Teşekkür ederim.
Başkanımız da ortada dursun.
Var mı konuşmak isteyen?
Hanım nerede senin?
Size emanet.
Aha oradalar orada. Geliyor. Hala fotoğraf alacağım.
Hanımlar beyler. Hanımlar önde, beyler arkada olmak üzere.
Evet, şöyle Erfelek Tatlıca Şelalesi. Tabiat Parkı'ndayız. Şu güzelliğe bak. Doğanın harika.
Boyu yetmeyen ayağını kaldırsın.
Normalde ben buraya bir telefon açmam lazım. Arabaya götürmem lazım.
Abi sen abiye bakın ilk baş, sonra bana bakarsın. Adem abi.
Hadi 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 hadi.
Araya giren yok mu? Hadi.
Gel gel gel.
Adem abi.
Bayağı aile var. Ya Mustafa, bu ailesinden gelmedi ki.
Evet, buraya bakın.
Hadi bir de kendinizi alkışlayın, kendinizi alkışlayın.
Çıktık ağaç.